Manyak Limonata kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size TikTok'ta 12 saat boyunca canlı yayın yaptım ve ne kadar kazandığımı açıklayacağım arkadaşlar. Ama onu söylemeden önce size bazı şeyler söylemek istiyorum. Bu 12 saatlik canlı yayın boyunca ben tek oturuşta yapmadım yani bunu. Yani canlı yayını açıp da 12 saat boyunca böyle başında durmadım. Bunu ben gün gün yaptım mesela. Ortalama bir 5 gün boyunca canlı yayın yaptım. Ortalama 1,5-2 saat bandında canlı yayınlarım sürdü. Geceleri açıyorum canlı yayınları ve böyle de olunca arkadaşlar bu toplam 12 saat boyunca size ne kadar kazandığımı söyleyeceğim. Şimdi geçelim arkadaşlar isterseniz. İlk gün canlı yayını açtığımda ortalama canlı yayında 1,5 saat durmuşum arkadaşlar. Ve 1.88 dolar kazanmışım. Bunu isterseniz siz TL olarak da alabilirsiniz, isterseniz dolar olarak da, isterseniz euro. Bunu kendiniz seçiyorsunuz. İkinci güne baktığımızda arkadaşlar 0.21 dolar kazanmışız. Üçüncü güne baktığımızda arkadaşlar 0.44 dolar kazanmışız. Üçüncü gün. Bu tabi bizim takipçilerimizden gelen, yani öyle şey yoktur arkadaşlar. Gireyim, dileneyim veya farklı bir şeyler yapayım, adamların istediği şeyleri yapalım falan yoktur. Biz sağ olsun takipçilerimiz gönlünden kopuyor böyle. Biz PK atarken onlar da bize hediye atıyor sağ olsunlar. Dördüncü güne geldiğimizde arkadaşlar 1.46 dolar kazanmışız. Beşinci güne baktığımızda arkadaşlar 0.86 dolar kazanmışız. Altıncı güne baktığımızda arkadaşlar 6.85 dolar kazanmışız. Yani 7 dolara yakın. 12 saatlik canlı yayından toplam 13 dolar para kazanmışım arkadaşlar. Şu an güncel olarak ne kadar kazanmışım tam onu söyleyeceğim. 562 TL kazanmışız. 12 saatte 562 TL. Bu kötü değil, iyi de değil. Yani ilk canlı yayın açmamıza rağmen güzel bir kazanç. Siz de TikTok hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Eyvallah.